Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni sevmiyordun neden oynadın neden beni kırdın bu kalbi dağıttın aldın beddualarımla huzurun kalmasın uykularında kaçsın Gelme sakın istemem seni O yalan sözleri Sahte bakan gözleri Mutlu et sen gittiğin yeri Sensiz ben bir deli Kaderim buymuş benim Bir gün duyarsan sen ismimi Tanımasan beni Hiç sevmedin de mi? Elinden tutun adamla Yürü bak yoluna Sakın bakma arkana Semtimde huzurum kalmadı Bunalımlardayım Efkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda Kafelerde parkta Hatıralarınlayım ne içtim sigaradan ne yediğim yemekten tatlı zalamıyam Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyam Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene Şimdi evde almıştır sana lüks bir araba kavuştun rahata Değer mi be para pula Eve arabaya Hakkım haramdır sana Sonunda bulmuşsun sen neve Tahile ne layık bir damat adayı Yazlık ve arsaları vardır Sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor Aklıma getirdikçe seni, iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz Biliyorum uyunu Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde Sen de benim dalımdan koptun uzaklarda soldun kokun kalır mı bende Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım yan yana yanalım Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım şimdi sen yan bakalım